Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu budu. İbadet ne büyük bir ticaret ve saadet, fısk ve safat ne büyük bir hasaret ve helaket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki asker uzak bir şehre gitmek için emir alıyorlar. Beraber giderler, ta yol ikileşir. Bir adam orada bulunur, onlara der, şu sağdaki yol hiç zararı olmamakla beraber onda giden yolculardan ondan dokuzu büyük bir kar ve rahat görür. Soldaki yol ise menfaati olmamakla beraber on yolcusundan dokuzu zarar görür. Hem ikisi kısa ve uzunlukta birdirler. Yalnız bir fark var ki intizamsız, hükümetsiz olan sol yolun yolcusu çantasız, silahsız gider. Zahiri bir hiffet, yalancı bir rahatlık görür. İntizam-ı askeri altındaki sağ yolun yolcusu ise mukaddi hülasalardan dolu dört okkalık bir çanta ve her aduvu alt ve mağlup edecek iki kıyyelik bir mükemmel miri silahı taşımaya mecburdur. O iki asker o muarrif adamın sözünü dinledikten sonra şu bahtiyar nefer sağa gider. Bir batman ağırlığı omuzuna ve beline yükler. Fakat kalbi ve ruhu binler batman minnetlerden ve korkulardan kurtulur. Öteki bedbaht nefer ise askerliği bırakır, nizama tabi olmak istemez, sola gider, cismi bir batman ağırlıktan kurtulur. Fakat kalbi binler batman minnetler altında ve ruhu hadsiz korkular altında ezilir. Hem herkese dilenci, hem her şeyden, her hadiseden titrer bir surette gider. Ta mahalli maksuda yetişir. Orada asi ve kaçak cezasını görür. Askerlik nizamını seven, çanta ve silahını muhafaza eden ve sağa giden nefer ise kimseden minnet almayarak, kimseden havf etmeyerek rahat kalp ve vicdan ile gider. Ta o madrub şehre yetişir. Orada vazifesini güzelce yapan bir namuslu askere münasip bir mükafat görür. İşte ey nefsi serkeş, bil ki o iki yolcu, biri mutiyi kanunu ilahi, birisi de asi ve havaya tabi insanlardır. O yol ise hayat yoludur ki alemi ervahtan gelip kabirden geçer, ahirete gider. O çanta ve silah ise ibadet ve takvadır.
İbadetin çendan zahiri bir ağırlığı var. Fakat manasında öyle bir rahatlık ve hafiflik var ki tarif edilmez. Çünkü abid namazında der, Eşhedü en la ilahe illallah, yani Halık ve Razzak ondan başka yoktur. Zarar ve menfaat onun elindedir. O hem hakimdir, abes iş yapmaz. Hem rahimdir, ihsan-ı merhameti çoktur diye itikad ettiğinden her şeyde bir hazine-i rahmet kapısını bulur. Dua ile çalar, hem her şeyi kendi Rabbisinin emrine musahhar görür. Rabbisine iltica eder. Tevekkül ile istinad edip her musibete karşı tahassun eder. İmanı ona bir emniyeti tamme verir. Evet, her hakiki hasenat gibi cesaretin dahi menbaı imandır, ubudiyettir. Her seyyiat gibi cebanetin dahi menbaı dalalettir. Evet, tam bir münevverel kalp ile bir ahidi, bir abidi küre-i arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Belki harika bir kudreti samedaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek. Fakat meşhur bir münevverel akıl denilen kalpsiz bir fasık filosof ise gökte bir kuyruklu yıldız görse yerde titrer. Acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der, evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan Amerika titredi, çokları gece vakti hanelerini terk ettiler. Evet, insan nihayetsiz şeylere muhtaç olduğu halde sermayesi hiç hükmünde bir şey. Hem nihayetsiz musibetlere maruz olduğu halde iktidarı hiç hükmünde bir şey. Adeta sermaye ve iktidar dairesi eli nereye yetişirse o kadardır. Fakat emelleri, arzuları ve elemleri ve belaları ise dairesi, gözü, hayali nereye yetişirse ve gidinceye kadar geniştir. İşte bu derecede aciz ve zayıf, fakir ve muhtaç olan ruhu beşere ibadet ve tevekkül, tevhid, teslim ne kadar azim bir kar, bir saadet, bir nimet olduğunu bütün bütün kör olmayan görür, derk eder. Malumdur ki zararsız yol, zararlı yola velev on ihtimalden bir ihtimal ile olsa tercih edilir. Halbuki meselemiz olan ubudiyet yolu zararsız olmakla beraber ondan dokuz ihtimal ile bir saadet-i ebediye hazinesi vardır. Fısk ve safahat yolu ise hatta fasıkın itirafıyla dahi menfaatsız olduğu halde ondan dokuz ihtimal ile şakavet-i ebediye helaketi bulunduğu icma ve tevatür derecesinde hassiz ehli ihtisasın ve müşahedenin şehadetiyle sabittir ve ehli zevkin ve keşfin ihbaratiyle muhakkaktır.
Elhasıl ahiret gibi dünya saadeti dahi ibadette ve Allah'a asker olmaktadır. Öyleyse biz daima elhamdülillahi ala taati ve tevfik demeliyiz ve Müslüman olduğumuza şükretmeliyiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin.